Günümüzde dijital dünyanın hızla evrim geçirdiği bir çağdayız ve bu evrimin getirdiği zorluklara karşı yenilikçi çözümler üretmek üzere bugün burada bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu kamp en son gelişmeleri keşfetmek, yeni fikirler ortaya çıkarmak ve işbirliği içerisinde çözümler üretmek için katılımcılara bir fırsat sunmaktadır. Burada bir araya gelen her bir katılımcı siber güvenlik, finansal teknolojiler ve hukuk teknolojileri alanlarındaki ihtiyaçlara yönelik önemli katkılar sağlayacaktır.
Ben Sabancı Üniversitesi İş Geliştirme ve Girişimcilik Müdürü Evren Değerler. Şu anda Inospark Açık İnovasyon Etkinliği'ndeyiz. Inospark etkinliği değerli üç paydaşımızla birlikte gerçekleştirdiğimiz cybersecurity, fintech ve legaltech dikeylerinde fikirlerin hayata geçirilmesini amaçlayan, bunun için yurdun dört bir yanından katılımcı kabul eden ve onlara mentörlük hizmetleriyle fikirlerini hayata geçirmesine bir şans tanıyan bir program. Umarım güzel sonuçlar alacağız. Yarın akşam bir demo day'imiz var. Demo day sonrasında da katılımcılarımızdan kazananlara ödüllerini takdim edeceğiz.
Merhaba, ben Abdullah Işık. Marmara Teknokent Kuluçka Merkezi'nde görev yapıyorum. Inospark Açık İnovasyon Kampı'nda sizlerle birlikteyiz. Kampta sizlere sunulan odak alanları üzerine çalışmanızı eğitimlerle güçlendirerek mentor ve koçlardan maksimum verimi sağlayıp jüriyi etkilemenizi bekliyoruz. Bu kampta teknik becerilerinizi geliştirmekle kalmayıp fikrinizi girişimcilik yolculuğunuzda bir adım ileri taşımanızı umuyoruz. Burada ortaya çıkan projelerin gelecekte dünyada nasıl etki bırakacağını düşünmek beni şimdiden heyecanlandırıyor. Hepinize başarılar diliyorum. For Future, for Türkiye.